Senin tarzın var.
Tarzım var.
Arkası gelmez.
Kusura bakma ama sende biraz gerizekalılık var mı?
Kayınvalidenizin doğum tarihi nedir? Aslan Bey?
Bence bu soruda şaibe var.
Nasıl anlayamadım?
Çünkü Asalet Hanım doğduğunda daha takvim icat edilmemişti.
Ya bu ineği takıma almayın.
<laughs> Ulan güdük, sesimizi çıkarmıyoruz diye adamın asabını bozma, tamam mı?
Ah benim aslan oğlum, sinirlenme. Sen de hoşafını iç bakayım. Ee.
Eşek hoşaftan ne anlar?
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü.
Hadi meydan!
Bu bir savaş ilanıdır.
Bu bir savaş ilanıdır.
Beni niye çağırmadınız lan oyuna? Bütün gece Araplarla oynadım. Yallah yallah hırrık eşek. Niye çağırmıyorsunuz beni oyuna? Küstüm ben, hiçbirinizle konuşmuyorum.
Küs enişte.
Ya sen Murtaza'yı niye götürüyorsun?
Spirits in my head and they won't go. I got guns in my head and they won't go. Spirits in my head and they won't go. I got guns in my head and they won't go. Spirits in my head and they won't.
Balkondan bakmak da yasak balkon. Sıçmak da yasak mı kurban?
Sana kabak aldım. Boş durdukça oyarsın.
Ne saçmalıyorsun Şahika? Sıkıldın mı sen?
Vallahi sıkıldım. Evde dura dura bana geldiler.
Yavaş yavaş abi hayran ara sokakta.
Nereye oğlum?
Bahçeye çıkacağız abicim, bahçeye yemeğe yetişiriz söz.
Şükür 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 baba. Kafamızda yok ki kulaş.
Baba. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Kes! Şu sofrayı topla.
Baş ne büyük bey.
Bunun intikamını alacağız Seferoğullarından.
Alacağız, alacağız.
Hadi sallanma, çabuk ol.
Sallanma, çabuk ol. Ver bakayım şunu. Tamam mı, topladık.